Şener Elcil, Kıbrıs Türkiye'nin işgalindedir. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Şener Elcil, katıldığı bir radyo programında Türkiye'nin Kıbrıs'a soykırım yaptığını söyledi. Türkiye düşmanlığıyla tanınan K T Ö S Genel Sekreteri Şener Elcil, Rumların yaktığı Türk bayrağını konuşmak yerine Türkiye'yi eleştirdi. Türkiye kansız bir soykırım uyguluyor. Türklerin faşist ve istilacı olduğunu belirten Elcil, Kıbrıs Türkiye'nin işgalinde olan ve istila edilmiş bir yerdir. Bu yerde Türkiye kansız bir soykırım uyguluyor sözleriyle skandal bir açıklamaya imza attı.
Türkiye'nin işgalinde olan, e, istila edilmiş bir yerdir. E, bu yerde de Türkiye e, kansız bir soykırım uyguluyor Kıbrıslı Türklere ve değiştirmeye çalışıyor buradaki demografik yapıyı ve değiştirdi, başardılar.
Türkiye kansız bir soykırım uyguluyor sözleriyle skandal bir açıklamaya imza attı.
Ve adım adım ilerliyor buna. Türkiye'de ne varsa burada da olacak söylemi aslında bunun bir açılımıdır. Daha önce e, Kıbrıslı Türkler ön plandaydı. Hep onlar e, görünürdü. Şu anda bizim adımıza görüşmelerde onlar katılıyor. Bizim adımıza petrol, doğalgaz meselesinde onlar konuşuyor. Kapalı kapılar arkasında Anastasiadis'le onlar görüşüyor. E, o kadar bir ileri gittiler ki artık işte toplum lideri olarak görünen Mustafa Akıncı'yı bile tanımıyorlar. Onun, onun aleyhine bile açık açık açıklama yapabiliyorlar. Yani olay artık işte garantörlüktü, şuydu, buydu, bunu aştı. Burası işgal altında olan bir yerdir ve burada Türkiye yönetiyor burayı. Adanın kuzeyi de Türkiye'dir şu andan itibaren. Ve bizde ne varsa sizde de olacak söylemi de bunun devamıdır. Peki Türkiye'de ne vardır? Türkiye'de Müslüman kardeşler vardır. Kimdir bu da? A K P'dir, Erdoğan'dır Müslüman kardeşler.